Sorun nedir anne? Neden bu kadar endişelisin?
Burayı göremiyorum. Ondan tören için gerekli malzemeleri istemiştim. Burayı bulamazsam töreni nasıl yapacağız?
Boş ver, ben gidip alırım. Bunun için canını sıkma.
Hey Anjali, neden ayağını tutuyorsun? Ne oldu?
Anne, yolda büyük bir taş vardı. Görmedim, bileğimi burktum.
Önüne bakmayı dene. Kör gibi yürümek yerine.
Anne burayı aramıştı. Bütün tören malzemelerini mabedin arkasındaki peder kulübesi var ya, işte oraya bırakmış.
Bu çok iyi değil mi? Hemen gidip alacağım.
Hayır.
Neden?
Sen gidemezsin. Tören sırasında yanımda olman gerek. Ayrıca pedere tüm hazırlıkların yapılıp yapılmadığını sormalıyız. Sen merak etme, başka birini göndereceğim.
Tamam anne, birine söyle alsın.
Anjali, oraya sen gidiyorsun, tamam mı? Yavaş git, ayağını fazla zorlama hadi.
Anne, ne yapıyorsun?
Aa, şey tamam, tamam ben giderim. E, tabii sen izin verirsen anne.
Oraya yalnız gidemezsin. Ben de seninle geleceğim. Orası şu anda çok karanlık olmalı. Hadi gidelim.
Ama ama ben karanlıktan korkmuyorum. Ayrıca burası bir mabet değil mi? Öyleyse neden burada karanlıktan korkayım ki? Göz açıp kapayana kadar geri dönerim. Kimseye ihtiyacım yok. Ayrıca annem sana ihtiyacı olduğunu söyledi. Ee, törende onun yanında olmanı istiyor. Bu yüzden ben giderim. Hemen döneceğim anne.
Purvi, seni oraya malzemeleri getirmen için değil, öldüğünden emin olmak için gönderdim. Buranın bir mabed olduğunu söyledin değil mi? Ve herkesin bildiği gibi uğurlu bir şey ne kadar erken olursa o kadar iyidir. Eminim ki Tanrı bugün dualarımı kabul edecektir. Bugün hayatından ve dünyadan ebediyen kurtulacaksın. Tanrı'nın mabedinde.
Peder?
Bu malzeme olayı ne büyük sorun oldu. Nefes almaya bile zamanım yok. Bir keresinde... Ha! Hayır. Nereye gitti? Nereye gitti? Balta.
Aman tanrım. Nereye gitti? Buri, Buri mahvoldun. Şimdi, şimdi ne yapacaksın? Hanımefendi beni affetmez. Beni öldürür. Bu lanet olası kadın kaçtı ve şimdi beni öldürtecek. Aman tanrım, onu nerede arayacağım? Ama Buri, onu bulmak zorundasın Buri. Bulmak zorundasın.
Seninle konuşmak istemiyorum. Evet, senin için oruç tutuyorum. Ama bu sana kızgın olmadığım anlamına gelmiyor. Alo?
Aptal kız. Neden çağrıma cevap vermiyorsun? Amcanın sana öğrettiği şey bu mu? Telefona yedinci kez arandığında cevap vermek mi?
Amcam çok bilge biri. Bana sana saygı duymayan ve sevgiyle konuşmayan bir adamdan uzak durmam gerektiğini öğretti. Ve ben de onun öğüdüne uyuyorum.
Sana çok saygı duyduğumu biliyorsun değil mi? Bu yüzden seninle konuşmak için çok uğraşıyorum. Yüce Tanrı öfkemizi kontrol edip insanları affetmemizi söyler.
Ama Yüce Tanrı insanları yargılarken adaletli ve merhametli olmamızı da ister. O senin yaptıklarını... Neyse, her neyse.
Hayır, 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 hayır. Bugün buna izin vermeyeceğim. Bugün her şeyi açıklığa kavuşturacağım. Ne düşünüyorsun, seni sevmediğimi mi? Benim aşkım da en az seninki kadar yüzde yüz gerçek.
Ben dediklerine inanmıyorum. Özellikle bu konuda. Sen yüzde yüz diyorsun ama yüzde elli.
Bak, burada önünde duruyorum. Seni inandırmak için. Tekrar kontrol edebilir misin?
Hayır. Sana hala inanmıyorum.
Şimdi inanıyor musun? Hayır mı? Şimdi?
Sana hala inanmıyorum.
Şimdi inanıyor musun?
Hayır. Hala inanmıyorum. Purvi, sanırım delirmeye başladın. Böyle anılar hakkında hayal kurmayı bırak. Sen ve Virendra sadece rüyalarda birlikte olabilirsiniz. Gerçek hayatta şimdi tüm bunları unut, sadece malzemeleri götür. Kapıyı kim kilitledi? Kimse var mı? Kimse var mı? Kapıyı açın. Duyan var mı? Lütfen kapıyı açın. Kimse var mı? Kapıyı açın. Lütfen biri bana yardım etsin. Lütfen. Bu gaz yağı gibi kokuyor. Neler oluyor? Kimse var mı? Kapıyı açın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.